Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kendi yaptığım map'i göstereceğim. Ve 20 dakikalık süremiz başlasın. Başlıyor. Yok, tekrardan başlatayım. Böyle hazır olalım. Şöyle de hazır olalım. Mükemmel bir hile. Başladık, tamamdır. Hemencik şöyle yapalım. Yaptık. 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 Bunu da yaptık. Hepsini yaptık. Daha hepsini yapmadık. Tamam, buradan yapmıyormuşuz. Şimdi burada biraz takılıyorum. Aslında yavaş yapmam lazım benim bunu. Ve böyle de gitmiyorduk. Unuttum. Unuttum ya kendi yaptığım map'i. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Şimdi şunu alacağız. İçinden pompalı çıkacak ve buradaki botları öldüreceğiz. Gözcüler. Gözcüler merhaba. Birincisi öldü. İkincisinin canı biraz daha fazla. Taramalı. Canım bir oldu. Taramalı da zaten canım çok azaltıyor. Ve buradaki taramalıyı alacağız. Buradaki gözcüleri öldüreceğiz. Aldık ve gözcülere bay bay. Gözcülere bay bay. Gözcülere bay bay. Hallettik. Bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Bunu da hallettik. Tamamdır. Bunu da yaptık. Bunu yapamadık. Kapı yaptık. Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da. Bunu da. Bunu yapamadık. Bunu yaptık. Gidemiyorduk buradan. Şimdi buradan şunu yapacağız. Kendi map'imi ben de biraz unuttum ya. Çok uzun, çok uzun önce yapmıştım. Çok uzun süre önce. Bunu da yaptım. Bunu da yaptık. Tamam, buradan gitmiyorduk. Bunu da yaptık. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu böyle, bunu da böyle. Aynısını yapacağız. Şimdi bunu da böyle ve bitti. Şimdi yukarı çıkmamız gerek. Çıkıyoruz. Canımız bir olarak çıkıyoruz. Çıktık. Ama tam çıkamadık. Çıkıyoruz hala. Üstün kapalı diye zannettim. Tamamdır. Geldim. Şimdi şuradan aşağı ineceğiz ama aşağıda tuzaklar var. Hemencik koydum. Tamamdır. Bitti. Ama daha devam ediyor. <laughs> Bitti, bitti de. Aa dur, böyleydi bu. Şimdi şöyle yapayım. Öylesine yapayım dedim bunu. Bunu da yapacağız. Sonra bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Bunu da yapacağız. Yapamadık. Bunu da yapacağız. Sonra bunu da yapacağız. Yukarı çıkacağız. Yukarı çıkmak biraz zaman alacak ve çıktık. Şimdi buradan şunu yapalım. Ya böyle yaparsınız ya da şöyle. İkisini de yapabilirsiniz.
Şimdi yine yaptık. Bunu da yaptık. Şimdi alttan doğru yapacağız. Yaptık. Burası biraz zikzak. Yok, zikzak da değil. Sağ sollu. Sağa gidiyor, sola da gidiyor, sağa da gidiyor, sola da gidiyor. Sıra sıra. Ama bazı yerlere gitmiyor. Bazı yerlere de gitmiyor. Şimdi yaptık. Burayı da yaptık. Yapamadık tam da. Yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yapalım. Yaptık. Bunu da yaptık. Ve bunu da yaptık. Bunu da yapıyoruz. Yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Sonra buradan aşağı atlıyoruz ve bitti. 16 dakika 11 saniye. Bitirdik. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere değil, daha görüşmek üzere. Bay bay olmuyor. İlk önce kanala abone olup bildirimleri açtıysanız bitti. Bu kadar. Bay bay.